Merhaba, ben Özkan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tuhaf soruların ilk konu Atilla abi. Atilla abi merhaba.
Merhaba.
Abi, abi ne iş yapıyorsun?
Şu anda antikacılık yapıyorum.
Antikacılık.
Valla esas mesleğimi yapmıyorum.
Evet.
Hukuk mezunuyum ama avukatlık yapmıyorum. Antikacılık yapıyorum. on sekiz turizm sektöründe on sekiz senelik bir hizmetim var. En son C E O olarak işten ayrıldım. Ve kendi şirketimi kurdum. Şu anda antikacılık yapıyorum. Sonra para toplamaya başladım. Paradan sonra üniversitede obje toplamaya başladım. Böyle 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 büyük bir birikimim oldu. Sonra turizm sektöründe çalışırken free shop'ları açtım. Bu free shop'larda turistlere Türkiye'nin antik eserlerini tanıttım ve sattım. Ee, dolayısıyla antikacılık dediğim gibi hobi önce hobiyle başlar, sonra para kazanmaya başlar. Ama her şeyden önce e, amatörce bir zevkle çalışmak lazım. E, profesyonel antikacıların ömrü pek uzun olmuyor. Amatör olarak, amatör ruhla çalıştığın takdirde uzun seneler antikacılık yapabilirsin.
Peki neden antikacılık?
Antikacılığın nedeni yok. Şu anda mesela yaşını başına almış bir kişi olarak kahve köşelerinde bilmem sağda solda dolaşmayı sevmeyen bir kişiyim. Dolayısıyla e, turizm sektöründen ayrıldıktan sonra e, bir boşluk geçti başımdan. Bir sene bir e, kararsızlık devresi. Ondan sonra bir mekan açmaya karar verdim ve antikacılığı profesyonel olarak yapmaya başladım.
Ee, antikacılık öncesi mesleki eğitim aldın mı abi? Buna,
Geçen zaman zarfında, geçen zaman zarfında her şeyi kendi araştırma, Ar Ge, Ar Ge ile, araştırma geliştirme ile öğrenebilirsin. Yoksa hani o mesleğin bir e, okulu yoktur. Ama eğitim önce biliyorsun ilkokuldan başlar, üniversitede noktalanır, daha sonra da aşama aşama yükselişe geçer. Seri imalattan bahsedeyim. Seri imalat olduğu takdirde onun altmış sene bir mazisi olması lazım en azından.
evet. En az altmış sene.
Evet. Ama bazı ürünler vardı da tektir. Tek yapılır. Onlar da yapılır yapılmaz zaten antika safhasına girer. Mesela bir e, meşhur ressamın bir tablosu tektir ama antikadır. Yapılış senesi beş sene önce yapılmıştır, on sene önce veya yirmi sene önce yapılmıştır. Onu altmış sene beklemeye gerek yok. Ama mesela bir anahtar düşünün. E, bir kapı anahtarının e, üzerinden altmış sene geçmeden o kapı anahtarı antika olmaz. Çünkü zaten altmış sene içinde o e, anahtarın imalatı ortadan kalkmıştır.
Peki antika tarihi nereye, hangi zamana uzanıyor?
Antika tarihi milattan önceye uzanıyor, İsa'dan önceye uzanıyor.
Evet.
Ta Firavunlar zamanında bile antika yapan firavunlar vardı. Osmanlı padişahları antikacıydı. Ee, güzel eserleri toplarlardı. Bildiğiniz gibi Osmanlı bir imparatorluktu, geniş bir e, satha yayılmış bir imparatorluktu. Burada buldukları çok güzel şeyleri e, şeylerine getirirlerdi, baş şehirlerine getirirlerdi.
Hı hı.
Ondan sonra Şeyhülislamlara gerekli talimatlar verilip e, Din hakkında efemeralar toplarlardı. Yani e, antikacılık zaman isteyen, zaman isteyen bir şey.
Okey.
O zamanı da kullanmak şahsın kendi elinde olan bir şeydir.
Kazandığın parayı abi, iyi para kazanıyor musun?
Valla antikacılık aynı zamanda bir şans işidir. Mesela öyle şeyler vardır ki çok severek alırsın. Dersin ki bunu iki gün içinde ben e, gerekli yerlere okuturum dersin. Ama iki sene beklesen de o satılmaz. Ama istemeyerek aldığın bir şeyi koyarsın.
Hı hı.
E, dersin ki ya bu satılmaz, şunu kenara koyayım. Gelip müşteri önce onu sorar, onu alır.
Evet.
Onun için bir şans işidir. Bir, ikincisi antikada belirli bir şey yoktur. Şu kadar kazanacağım diye bir miktar yoktur. Çünkü bir gün beklersin, iki gün beklersin hiç olmaz, üç gün beklersin, bir ay beklersin hiçbir şey olmaz. Ama otuz birinci günü bir müşteri gelir, bir mal alır, otuz bir günün bütün cirosunu doldurur.
İyi bir araştırıcı olmak lazım, iyi bir gözlemci olmak lazım değil mi bunun için?
Evet, evet.
Peki.
Geceleri saymaz, geceleri saymazsan otuz beş yaşındayım.
<laughs> Atilla abi yetmiş senelik bir ömür mü, yetmiş milyon dolar mı verseler kabul edersin?
yetmiş senelik ömür.
Peki yetmiş senelik bir ömrü geri istersin yani.
Geri isterim, evet.
Evet. Neden peki abi?
Nedeni şu. yetmiş milyon doları alacaksın. Cebine koyacaksın. Caddeye çıkacaksın, arabanın biri bir vuracak, gideceksin öbür tarafa. yetmiş doları, yetmiş milyon doları kefenin cebine koyup götürebiliyor musun? Götüremez. Onun için yetmiş sene garantili olan bir hayat daima ehvendir.
Peki. Burada cevaplara karışmıyoruz. Herkesin yorumuna bırakıyoruz. Bu hayatta abi neyi bilmemek isterdin?
Vallahi bu sorunun altında çok fazla cevap var.
Evet.
Ama ben sadece ana tema üzerinden size bir cevap vereyim. Neyi bilmemek isterdim? İşte bu adamın gıybet yapıp yapmadığını bilmek, bilmemek isterdim.
Hmm. Peki, peki.
Mesela sev, sevdiğim biri vardır. Çok sevişirim vesaire yaparım. Fakat birisi gelir ki der, Ahmet şunu söyledi, bunu söyledi. Yani derim, o adam sağlam adam değil. Hani karakter mevzu oluyor.
Peki.
Bir tabir vardır e, insanlarda.
Peki
E, onun için de öyle tiplerin, yani o öyle bir kişinin, e, konuştuğum kişinin öyle biri olduğunu bilmemek isterim.
hayatınızda insanlara faydalı bir şey yaptığını düşünüyor musun?
Valla siyasi hayatımda insanlara çok faydalı işler yaptığımızı düşünüyorum. Yaptığımızı dedim. Çünkü siyaset tek kişinin yapacağı bir şey değildir.
Evet.
Gruplar halinde yapılır ve o gruba dahil olduğun zaman eğer o grup yap- yapıcı bir grupsa e, güzel işler çıkarır ama yıkıcı bir grupsa hiçbir iş çıkaramaz. Muha- muhalefetin yaptığı gibi e, Osmanlılar'da bir tabir vardı, istemezük diye bir tabir.
Evet.
Bu tabir ekseriya Yeniçerilerden kaynaklanan bir tabirdi. Yeniçeriler zamanında astığı astık, kestiği kestik bir askeri kuruluştu. Dolayısıyla padişah bir şey yaptığı zaman onlara da danışırdı. Eğer Yeniçeri istemezdik de, dediyse yapmazdı. Ama şimdi muhalefet maalesef onların yerine geçmiş. E, İktidar ne yaparsa istemezdik diyor. Ama iyi ama kötü düşünmeden, irdelemeden, münakaşasını yapmadan pat diye
Geçmek zorunda kaldığın bir şey var mı abi hiç?
vazgeçmek durumunda kaldığım bir şey yaşadım. Her işi denedim. Her işte de muvaffak oldum.
Yani vazgeçmek zorunda kaldığın, pişman olduğun bir şey yok ve her şey geçmişinde de barışıksın.
Olmadı, olmadı, olmadı.
Evet.
Pişman olduğum bir iş olmadı.
Tekrar tekrar yaptığın bir hata var mı mesela?
Ya hatasız kul olmaz, yapmışımdır ama hatasız kul olmaz.
Evet.
Yapmışımdır. Onu burada tekrarlamanın gereği yok.
İçindeki ses son zamanlarda sana ne söylüyor?
Ne gibi?
Yani kalbinin sesi ne diyor sana?
Kalbimin sesi şarkı söylüyor.
<laughs> O zaman gelsin bir <laughs> Madonna dinliyorsun sürekli biliyorum.
Evet. Öyle Madonna falan değil. Bana, bana Münir Nurettin Selçuk'un şarkılarını çal.
Misin ismini abi?
Müziği öyle hıfzetmiş ki, öyle sinesine çekmiş ki sen konuşurken senin sesindeki tonları not, yani bu ne demek? Şimdi ben konuşurken üç cümle söylüyorsam üç cümleye yetmiş tane nota döker. Öyle bir insandı. Allah rahmet eylesin.
<laughs> Onun için içindeki ses son zamanlarda bunu mu diyor?
Evet. Şimdiki ses zaten onun şarkılarını dinledi mi insanda hem hüzün insanı kazar, e, kaplar, hem eskilerine döner, hem yenilerini görür.
En ilham pek.
Yani o parçanın içinde her şeyi bulabilirsin. Mesela bir şarkısı vardır, çok severim. Dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm. Nasıl geçersen geç. Bu
Atilla abi sana ilham olan bir yazar.
hmm, bana ilham olan bir yazar gene Atilla Aytüre'dir.
O kendinize.
Evet. Evet. Ben ilhamımı hiçbir yazardan almam. Beynimin bana emrettiği şeyleri yazarım. on sekiz senenin, on sekiz senenin içinde e, gazetecilik genel yayın müdürlüğü de yaptım.
Zaten hı hı.
E, çıkardığım gazetelerin hepsi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girerdi, giderdi. Oradan devamlı telefon gelirdi. O zaman bizim zamanımızda cep telefonu yoktu. Kara telefon dediğimiz ısklar telefonlar vardı. Çaldığı zaman hemen bana derlerdi ki müdürüm herhalde Büyük Millet Meclisi'nden arıyorlar derdi. Büyük Millet Meclisi'nden milletvekilleri ya şunu şöyle yazmışsın tebrik ederim, şunu böyle yazmışsın tebrik ederim diye mesaj gönderirlerdi telefonla. Dolayısıyla, dolayısıyla yani hayatın cilveleri deriz ya biz bunlara.
Evet.
Hayatın cilveleridir bunlar.
Aslında sizinkisi çok güzel bir şey. Yani Einstein de bunu diyor ya. Kendi hayallerinizden ilham alın.
Tabii, tabii.
Değil mi? Sizinkisi de bu. Onun için hiçbir zaman pişmanlık ve problemleriniz olmamış.
Zaten mesela ben e, muhtelif branşlarda çalıştım.
Evet.
Müzisyenlik yaptım, sekiz sene profesyonel orkestra kurdum. Profesyonel bateristlik yaptım. Rahmetli Barış Manço ile beraber çalıştım.
Hı hı.
Cem Karaca'ya eşlik ettim. E, bunun yanı sıra kuyumculuk yaptım. İstanbul'da Sahaflar Çarşısı'nda e, gümüş işledim. Gümüş bilezikler yaptım. E, pazarcılık yaptım. Karpuz toptancılığı yaptım. Karpuz sattım. E, market işlettim. Gıda marketi işlettim. E, namussuzluktan, namus, fazla namuslu olduğumdan dolayı bir şey kazanamadan batırdım. <laughs> Çünkü böyle kardeşim, o işlerde biraz abidik gubidik deriz ya, rahmetli Öztürk Serengil'in dediği gibi abidik gubidik twist derdi o.
<laughs> Evet.
Abidik gubidik twist dediği de hep esnaflara yönelik bir tabirdi.
Evet.
Abidik gubidik yapmadı mı esnaf para kazanamıyor. Adam mesela bir tene, tenekeyle peynir alıyor, tenekeyi açıyor, Tenekeden aynı esnafta üç peyniri üç fiyata bölüyor. Birisine yüz lira diyor, birisine elli lira diyor, birisine yirmi beş lira diyor. Aynısı hepsi. Ama ben bunu yapmadım. Kaç paraysa o peynir mesela yirmi liraysa yirmi lira koydum. Onun için de pek kazanamadık. Onu da kapadık. Orkestracılık yaptım dediğim gibi. İyi para kazandık. Yolluğa kadar yükseldim. Türkiye'nin en tanınmış turizm e, şirketlerinde çalıştım. Genel müdürlük yaptım. Orada sadece bir turizm sektöründe bir dört sene ön büro müdürlüğüm var. Ondan sonra genel müdürlük safhasında hep C E O'ya kadar yükseldim. En sonunda İstanbul'dan emekli oldum. Grand Star Otellerinden. Biliyorsunuz o da sıra servislerde çok büyük bir oteldir.
Peki Atilla abi teşekkürler. Atilla abi en çok sevdiğin hikaye hangisi ve ondan çıkardığın ders nedir?
Evet. En çok sevdiğim hikaye benim e, annem ve babam, Allah rahmet eylesin, ev kadınıydı ama çok e, okumuş bir insandı.
Evet.
Her şey vardı kadıncağızda. Babam askerdi. O da aynı şekilde. Bizi öyle yetiştirdi ki dört kardeşimiz elimizden kitap eksik olmaz, düşmezdi.
Hı hı.
Benim çocukluğumda en fazla hoşuma giden şey Pinokyo isminde bir kitap. Evet. Pinokyo, e, esasen Pinokyo bir kukla. Birisi tarafından yürü, e,
Evet. Oynatılıyor.
oynatılan bir kukla. Ona yalan söyletiyor.
Hı hı.
Ve öyle bir mekanizma ki her yalan söyleyişte Pinokyo'nun burnu uzuyor.
Evet.
Bu benim çok hoşuma giderdi. Defaatle okurdum onu. Şimdi ara sıra onu Türkiye'deki duruma adapte ediyorum. Türkiye'deki adapte duruma, duruma edince aklıma kim geliyor biliyor musunuz? Hadi ismini söylemeyeyim. Her gün yalan söyleyen bir zat-ı muhterem geliyor. Ya başkan sen bunu söylüyorsun ama bunun aslı astarı yok demiyor mu? Diyorsa niye o tekrar söylüyor? Bu adamın hiç burnu büyümüyor. Hep aynı. Senelerdir başkanlık yapıyor. Hiçbir seçimi kazanamıyor. Gene başkan, gene başkan. Biraz insanda kazanamadım. Benim yerime başkası geçsin.
Hı hı.
Ben yetmiş ikiden beri C H P'liyim. <laughs> Ama deseniz ki yetmiş ikide neydi? yetmiş ikide Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Rahmetli Ecevit'le beraber çalıştım. Ben gençlik kollarında görev almış bir insanım. Rahmetli Ecevit'in takdirine mazhar olmuş bir insanım.
Evet.
Ve e, C H P'den işte öldükten sonra C H P'den soğudum zaten o sıralarda. Ve ondan sonra Partisi'ni kurduk yetmiş iki kişiyle beraber.
Hı hı.
E, o, onun da ömrü dört sene oldu. E, ufak bir çay masrafını belgeleyemememiz nedeniyle Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldı. Daha doğrusu ben istedim. Benimle beraber beş arkadaş e, kurduğumuz parti içinde bazı yanlış işler yaptıkları için kapatmasını talep ettim ve kapatıldı. Yani diyeceğim o. Benim en sevdiğim roman o Pinokyo'dur. Onu, onu günlük e, hayata adapte ettiğim zaman karşıma o zat-ı muhterem çıkıyor.
Hikaye. Evet.
Ve bakıyorum hakikaten benziyor da.
Peki.
E, Allah sonunu hayretsin. Ne diyeyim diyecek.
Çıkardığın ders biraz politik bir mesaj verdi bize.
Valla politik, politik tabii, politik. Ama adam, Erdoğan cesur adam, Erdoğan lider adam. Diyeceksin ki Erdoğancı mısın?
Tamam, evet,
Evet, Erdoğancıyım. Çünkü gözümle görüyorum.
Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.